Coğrafya Cepte kanalından herkese merhabalar. Sevgili arkadaşlar, sınavlara hazırlık videolarımız devam ediyor. Harita çalışmalarındayız. Bu videomuzda okyanus akıntılarını hatırlayacağız. Videomuza başlamadan yine bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, beğeniler, yorumlar, etkileşim bunlar bizim için çok önemli. Hala Coğrafya Cepte kanalından haberi olmayan çok sayıda öğrenci arkadaşım var. Bu konuda sizin desteğinize ihtiyacım var. Beğenilerle, yorumlarla destek verebilirsiniz. Daha da önemlisi sosyal medya gruplarınızda, hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. WhatsApp gruplarınızda paylaşabilirsiniz. Herhangi bir sınava hazırlanan öğrenci arkadaşınıza bu videoları gönderebilirsiniz. Bunlar bizim için çok kıymetli. Dünya üzerinde özellikle bazı iklimlerin genel karakterinin belirlenmesinde oldukça etkili olan okyanus akıntıları, sıcak okyanus akıntıları ve soğuk okyanus akıntıları olmak üzere iki grupta toplanabilir. Oldukça basit bir mantığı var arkadaşlar. Ekvatordan kutba doğru giden akıntılar sıcak okyanus akıntılarıdır. Kutup yönünden ekvator yönüne gelen akıntılar soğuk okyanus akıntılarıdır. Bu okyanus akıntılarının oluşmasında sürekli rüzgarların etkisi var arkadaşlar. Özellikle bir numaralı akıntıya bakın. En meşhur akıntılardan biridir Gulf Stream sıcak su akıntısı. Gulf Stream sıcak su akıntısının Meksika körfezi açıklarından ta İngiltere'ye kadar, Norveç kıyılarına kadar gitmesinde 30 dereceden 60 derece enlemine doğru esen, yıl boyunca esen batı rüzgarlarının etkisi vardır. Yine benzeri bir özelliği 2 numaradaki Alaska sıcak su akıntısı için de söyleyebiliriz. O zaman okyanus akıntılarının oluşmasında sürekli rüzgarların çok önemli etkisi vardır. Okyanus akıntıları bazı iklimlerin genel karakterinin belirlenmesinde oldukça etkilidir arkadaşlar. Yine bir numaradaki o meşhur Gulf Stream sıcak su akıntısından bahsetmek istiyorum. Gulf Stream sıcak su akıntısı Meksika körfezi açıklarındaki sıcak suları ta İngiltere'ye kadar, Norveç'e kadar, Kuzeybatı Avrupa kıyılarına kadar getirerek burada iklimin ılımanlaşmasına katkı sağlar. Sıcak akıntıdır bu. Ilıman okyanusal iklimin ılıman olmasında etkili olan faktörlerden biri de işte bu sıcak su akıntısıdır. Yine aynı durumu Alaska sıcak su akıntısı için de söyleyebiliriz. Zaten aynı bölge yine Batı Avrupa kıyıları gibi ılıman okyanusal iklimin görüldüğü bir alandır. Böyle büyük iklim tiplerinin genel karakterinin belirlenmesinin yanı sıra genel olarak iklim özelliklerinde zaten etkilidir arkadaşlar. Bakın, sıcaklık dağılışını etkileyen faktörler içinde geçer okyanus akıntıları. Soğuk olanlar havayı soğutur, sıcak olanlar havayı ısıtır. İşte bunun etkilerini izoterm haritalarında görmek mümkündür. Sıcaklığı gösteren haritalar izoterm haritalarında görmek mümkündür. İzoterm eğrileri soğuk akıntıların etkili olduğu alanlarda, Ekvatora doğru büklüm yapacaktır. Sıcak akıntıların etkili olduğu alanlarda kutuplara doğru büklüm yapacaktır. Bakın önemli bir şey söylüyorum. İzoterm eğrileri, yani sıcaklığı gösteren eğriler, soğuk akıntıların etkili olduğu alanlarda ekvatora doğru büklüm yapacaktır. Bu üniversite sınavında da daha önce soruldu. Bakın 9 numaralı bölge Peru soğuk su akıntısının bulunduğu yer. Bu bölgede izoterm eğrisi bakın çizdiğim gibi gelirken tam 9 numaralı bulunduğu yerde böyle ekvatora doğru büklüm yaptı. Aynı büklüm 11 numaralı bölgede, yani Benguela soğuk su akıntısının etkili olduğu alanda da var. Bu özellikler daha önce üniversite sınavında soru olarak çıktı. İzoterm eğrilerini ekvatora doğru büklüm yaptıran özellik nedir? İşte oradaki etkili olan soğuk okyanus akıntılarıdır. Genel olarak iklime etkilerini kesinlikle bilmenizde fayda var. Okyanus akıntılarının çöl oluşumuna etkili olduğunu da söyleyebiliriz. Detay bir bilgidir ama soğuk okyanus akıntıları etkili oldukları bazı bölgelerde çöl oluşumuna katkı sağlar. Çünkü o ortamdaki nemi azaltan faktörler arasındadır. 11 numaralı bölgedeki Benguela soğuk su akıntısının o bölgede, o kıyılardaki Kalahari ve Namibya çöllerinin oluşumunda etkisi vardır. Yine 9 numaralı bölge Güney Amerika'nın batı kıyılarındaki Peru Humboldt soğuk su akıntısının o bölgedeki Atacama çölünün oluşumunda etkisi vardır. 8 numaralı bölgedeki Kaliforniya soğuk su akıntısının hemen o yakınlardaki çöllerin oluşumunda etkisi vardır. Yine Batı Avustralya'ya bakın arkadaşlar. Batı Avustralya'da denize çok yakın alanlara kadar çöllerin gelmesinde 13 numaralı Batı Avustralya soğuk su akıntısının da etkisi bulunmaktadır. Okyanus akıntılarının genel özelliklerinde son olarak balıkçılık faaliyetlerine etkilerinden de bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Sıcak ve soğuk okyanus akıntılarının karşılaşma alanları plankton yönünden zengindir. Balıklar planktonlarla beslenirler. Balıklar için müthiş bir ortam, haliyle balıkçılar için de müthiş bir ortam. Okyanus akıntılarının etkili olduğu kıyılarda balıkçılık potansiyelinin çok fazla olduğunu söyleyebiliriz. Bunu çok güzel kullanıp balıkçılıkta ilerlemiş ülkeler de sayabilirsiniz. İngiltere, Norveç, Kanada, Japonya, Amerika Birleşik Devletleri sayılabilecek bazı ülkelerdir. Evet, şimdi hızlıca okyanus akıntılarının isimlerinden, görüldükleri yerlerden ve önemli özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Gulf Stream sıcak su akıntısı en meşhur akıntılardan biridir. Meksika Körfezi açıklarından yola çıkar, Kuzeybatı Avrupa kıyılarına kadar, Norveç kıyılarına kadar uzanır. Fransa kıyıları, İngiltere kıyıları, Norveç kıyıları, Almanya kıyıları ve genel itibariyle Atlas Okyanusu kıyısındaki Avrupa kıyıları bu akıntının etkisi altındadır ve bu bölgede sıcaklıkları artırır. Ilıman okyanusal iklimin ılıman olmasında etkili olan faktörler arasındadır. Evet, sırada soğuk bir akıntı var arkadaşlar. Kanarya soğuk su akıntısı kutup yönünden ekvator yönüne geldiği için sıcaklığı azaltmaktadır. Kuzey Afrika'nın batı kıyılarında etkilidir. İsmini de İspanya'ya bağlı Kanarya Adaları'ndan almıştır. Şimdi dikkat arkadaşlar. Kuzey Afrika'nın batı kıyıları diyorum. Kuzey Afrika'nın batı kıyısına şuraya bir X merkezi yapmış olalım. Bir de yukarılara, kutba yakın bir merkez, Norveç'in güneyine Y merkezi yapmış olalım.
Y merkezine dikkat. Gulf Stream sıcak su akıntısının etkisi altında. X merkezine dikkat. Kanarya soğuk su akıntısının etkisi altında. Şimdi X merkezi Kanarya soğuk su akıntısının etkisinde diye Y merkezine göre daha soğuktur mu diyeceğiz? Tabii ki hayır. Çünkü arada çok ciddi bir enlem farkı var arkadaşlar. X merkezi bariz bir şekilde ekvatora daha yakın. Enlem sıcaklık ilişkisinin bir sonucu olarak X merkezine daha sıcak dememiz gerekiyor. Bu tür farklılıklara dikkat arkadaşlar. Ve karşınızda Labrador soğuk su akıntısı. 7 numaralı akıntı Kanada'nın doğu kıyılarında etkili arkadaşlar. Yine kutup tarafından gelen bir akıntı sıcaklığı düşürücü yönde rol oynayacaktır. Ve buraya da bir merkez yazalım. Z merkezi olsun. Az önceki merkezi de hatırlayalım. Y merkezimiz vardı Norveç'te. Arkadaşlar şimdi Y merkezi ile Z merkezinin sıcaklıklarının farklı olmasının sebebi nedir diye sorarlarsa gönül rahatlığıyla okyanus akıntılarıdır diyebilirsiniz. Çünkü Norveç'in güney kıyılarına giden Gulf Stream sıcak su akıntısı var. Kanada'nın doğu kıyılarına Z merkezine gelen 7 numaralı Labrador soğuk su akıntısı var. Sıcaklıkların farklı olmasının sebebi okyanus akıntılarıdır. Ve sıradaki akıntılarımız Alaska sıcak su akıntısı, Kaliforniya soğuk su akıntısı. Bu iki akıntı da Kuzey Amerika'nın batı kıyılarında etkilidir. Alaska sıcak su akıntısı ekvatordan gelmektedir, sıcaklığı artırmaktadır. Bakın Alaska kıyılarında, Kanada kıyılarında daha fazla etkilidir. Kaliforniya soğuk su akıntısı kutup yönünden gelmektedir. Etkili olduğu kıyılarda sıcaklığı düşürmektedir. Az önce söylediğim o Gulf Stream sıcak su akıntısı ve Kanarya akıntısı ile ilgili söylediklerim bunlar için de geçerli arkadaşlar. Alaska akıntısının bulunduğu yere bir X merkezi koyalım. Kaliforniya akıntısının bulunduğu yere bir Y merkezi koyalım. Şimdi X merkezine giden sıcak akıntı var. Y merkezine giden soğuk akıntı var. Şimdi X merkezi daha mı sıcak diyeceğiz? Hayır tabii ki de. Çünkü Alaska dediğimiz alan kutba yakındır. Enlem etkisiyle X merkezi tabii ki daha soğuk olacaktır. Y merkezi Kaliforniya ekvatora daha yakındır. Tabii ki daha sıcak olacaktır. Peki Kaliforniya soğuk akıntıdır ne demek? Kaliforniya'da etkili olan akıntı Kaliforniya şartlarına göre sıcaklığın daha düşük hissedilmesine sebep olmaktadır anlamına geliyor. Yine Alaska sıcak akıntısı ne demek? Orası çok sıcak bir bölge olacak mı demek? Hayır arkadaşlar. Alaska kıyılarında bu Labrador kıyılarına göre, Labrador'un etkili olduğu alana göre daha sıcak, daha ılıman bir iklim yaşanacak anlamına geliyor. Bu farklara dikkat etmenizi istiyorum. Sonraki akıntımız Peru. Diğer adıyla Humboldt soğuk su akıntısı. Yine kutup yönünden ekvatora doğru gelen bir akıntıdan bahsediyoruz. Sıcaklığı düşürecektir. Güney Amerika'nın batı kıyılarında etkilidir. Bakın arkadaşlar, bu akıntının etkisini bir izoterm haritasında nasıl anlayabiliriz? Hatırlayın, soğuk akıntılar izoterm çizgilerini, izoterm eğrilerini ekvatora doğru kıvrım yaptırır, büklüm yaptırır demiştim.
Alın size bir izoterm çizgisi ve 9 numaralı bölgede bakın izoterm eğrisi nasıl ekvatora doğru büklüm yapmış. Aynı olay 11 numaralı Benguela akıntısının olduğu yerde de görülecek. Hatta genel anlamda bütün izoterm haritasını incelediğinizde diğer sıcak ve soğuk okyanus akıntılarında bu etkileri görmek mümkündür. O bilgiyi tekrar hatırlatıyorum. Sıcak akıntılar izoterm çizgilerini kutba doğru büklüm yaptırır. Soğuk akıntılar izoterm çizgilerini ekvatora doğru büklüm yaptırır. Evet, hızlanarak devam etmek istiyorum arkadaşlar. Güney Amerika'nın doğu kıyılarındayız bu kez. Ekvatordan, Brezilya'dan gelen bir akıntı var arkadaşlar. Ekvatordan kutba doğru gittiği için sıcaklığı artıracaktır. Brezilya sıcak su akıntısı. Karşı kıtaya geçtik. Afrika kıtasındayız. Afrika kıtasının batısında bu kez kutuptan gelen bir akıntı var. Benguela soğuk su akıntısı. Az önce Peru akıntısı için söylediğim özellikler, o izoterm eğrisini kuzeye doğru büklüm yaptırma, ekvatora doğru büklüm yaptırma özelliği Benguela için de geçerlidir arkadaşlar. Bu iki akıntı için Benguela soğuk su akıntısı ve Peru soğuk su akıntısı için yine daha önce söylediğim bir bilgiyi hatırlatmak istiyorum. Hani demiştim ya, soğuk okyanus akıntıları çöl oluşumunda da etkilidir diye, onu tekrar hatırlatmış olalım. Benguela soğuk su akıntısı Güney Afrika'nın batısındaki Kalahari ve Namibya çöllerinin oluşumunda etkili olmuştur. Yine Peru soğuk su akıntısı da Güney Amerika'nın batı kıyılarındaki Atacama çölünün oluşumunda etkisi olmuştur. Evet, sonraki akıntımız Mozambik sıcak su akıntısı. Buna Madagaskar sıcak su akıntısı da diyebilir arkadaşlar. Güney Afrika'nın doğu kıyılarındayız. Bu kez ekvatordan geliyor, sıcaklığı artıran bir akıntı. Ve Avustralya, bakın arkadaşlar, Avustralya'nın batısında Batı Avustralya soğuk akıntısı var. Avustralya'nın doğusunda Doğu Avustralya sıcak akıntısı var. Batısı soğuk akıntısının etkisi altındadır. Zaten aynı hizada baktığınızda arkadaşlar, Güney Yarımküre'de şöyle aynı hizada baktığınızda hep aynı karaların batı kıyılarında soğuk akıntılar etkili olmuştur. Doğu kıyılarında sıcak akıntılar etkili olmuştur. Buradan rahat bir şekilde çıkarabiliriz. Ve son akıntılarımız Oyashio ve Kuroshio. İsimlerini duyduğunuzda nerede olduğunu jet hızıyla tahmin edebileceğiniz akıntılar bunlar arkadaşlar. Japonya'da etkilidir. Oyashio soğuk su akıntısı kuzeyden gelmektedir. Kuroshio sıcak su akıntısı güneyden gelmektedir. Sevgili arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz bizim için çok değerli bir hareket yapabilirsiniz. Bizim için çok kıymetli bir teşekkür olacak bu. Videoyu üniversiteye hazırlanan herhangi bir arkadaşınıza gönderebilirsiniz. Sosyal medya gruplarınızda paylaşabilirsiniz. WhatsApp gruplarınızda paylaşabilirsiniz. Bu bizim için çok kıymetli. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.